Büyük bir oyun kurgulanıyor. Türkiye'ye milyonlarca mültecinin gelmesi rastlantı değil. Bak Ferit, verir misin resmen e, ekrana lütfen? Okuyabilir misin?
Emine Erdoğan, Filistinli yetim çocukların Türkiye'ye getirilmesi için çalışma başlattı. T R T.
Oku.
Fahrettin Koca, Gazze'deki kanser hastaları ve durumu acil olanların ülkemize transfer edilmesi planlanmakta.
Evet, şimdi bunu da oku.
Ya, bu da önemli. Blinken'dan Hakan Fidan görüşmesi hakkında açıklama. Gazze'den sivillerin çıkarılması konusunda önemli görüşmeler yaptık.
Bu kadar. Şimdi, şimdi şunu söyleyeyim tekrar. Dedik ya, bu coğrafyada hiçbir şey rastlantı değil. yedi Ekim'deki Hamas'ın saldırısı da bir rastlantı değil. Coğrafya yeniden dizayn ediliyor. Bu dizayn, bu dizayn edilmesi, Irak'ın dizayn edilmesi, e, Libya'nın dizayn edilmesi, Suriye'nin dizayn edilmesinden bağımsız bir organizasyon değildir. Hamas'ın saldırısı aslında o büyük dizaynın işaret fişeğidir. Ve Türkiye'ye bak, Pakistan'ın bir buçuk milyon mülteciye terk edin ülkemizi, güvenlik sorununuz, bu ülkeden çıkın demesi bir rastlantı değildir. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı Taliban yönetimine bırakması bir rastlantı değildir. Taliban yönetimine bırakırken kendi askerlerini, yani kendisine destek olmuş Afganların hem yürüyerek hem uçaklarla Türkiye'ye getirilmesi rastlantı değildir. yedi Ekim tarihinden beri bağırıyorum. Birçok insan dalga geçiyor. yedi Ekim saldırısının hemen ardından Gazze'nin boşaltılacağını, aslında tüm sürecin bununla ilgili olduğunu, Türkiye'nin garantör olacağını ve bugün iki haber servis yapıldı dünden beri. Hakan Fidan'ın A B D Dışişleri Bakanı'na ayar verdi. Kucaklamak istediğinde kucaklamadı. Aslında bunu daha önce de yaptı. Bunların hepsi P R çalışması. Neden diye soracak olursan Ferit, ben şunu merak ediyorum. İki Dışişleri Bakanı o P R çalışmasının dışında masada ne konuştular? Hadi bunun şeyi verin. Dezenformasyon e, bölümünün, genel müdürlüğünün iletişim başkanlığına bağlı dezenformasyon e, bölümünün bu yalan diye açıklama yapması önemli değil. Anlamı yok. MİT'in raporunda yalanladı değil mi? Hatırlıyorsunuz. Tolga Şardan'ın tutuklanması da, onu da konuşacağız biraz sonra büyük ihtimalle.
Kısacası Ferit, MİT emniyetle ilgili araştırmalar yapıyor. Rapor hazırlıyor. Bu raporları sonucu bir yargı mensubu İran hesabına çalışmaktan suçlanarak yakalandı ve ajanlıktan tutuklandı ve meslekten atıldı. MİT'in raporu üzerine. MİT rapor hazırlıyor adliyelerle ve yargıyla ilgili olarak. Şimdi buradan söyleyeceğim olan şu. Görünenle görünmeyen arasında derin bir farklılık vardır. Eğer bir yerde bizim gururumuzu okşayan P R çalışmaları yapılıyorsa, gösteriler yapılıyorsa, büyük mitingler düzenleniyorsa ve büyük bir acıma üzerinden duygularımızla oynanıyorsa, işte İ H A İncirlik üstüne binlerce insanla yürüyüşe geçip Türkiye'nin dört bir yanından emniyet güçleri tarafından zorla, tomolarla, biber gazlarıyla engelleniyorsa, bunların hepsi birer algı çalışmasıdır. Ve Filistinlilerin Türkiye'ye getirilmesi için toplumsal koşullar oluşturulmuştur.
Ve, e, ve ö-, öyle bir durum olursa sevgili seyirciler, bunun da öyle sayısının yüz bin üzeri olacağını söyleyebilirim.
Gazze'nin
Bakın çok
bir milyon.
Evet, bir milyon da olabilir yani. Ben yüz bin ile beş yüz bin arası gibi olabilir diye düşünüyorum.
Ben yazın bir kenara. Bak e, Ferit, Emine Erdoğan'ın bu açıklaması yedi Ekim sonrası yaptığı bir açıklamadır. Yeni değildir. Fahrettin Koca'nın açıklaması bunun altyapısının hazırlanmasıdır. Suriye'yi hatırlayın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Suriye'den de ilk önce yaralılar getirilmeye başlandı. Hatırlayın.
Filistinlerle ilgili de Blinken geldi. Herkes merak ediyor. Ya Ali abi tamam işte Filistinler geldi de çıkarımız ne? E, işte, e, döviz yok.
Para,
Döviz yok memlekette.
para, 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 para. Tamam. Hani Ajda Pekkan'ın yetmişli yıllarda aman petrol canım petrol şarkısı vardı ya.
Evet.
Şimdi aman para, aman para, para. Bak size çok basit bir şey söyleyeceğim. Pakistan'ın sınırı Avrupa'nın sınırı olsaydı Pakistan bir buçuk milyon mülteci başka ülkelere göndermek için onların barındıkları evleri yıkar mıydı? Soruyu çok basit soruyorum. Yıkmazdı çünkü Avrupa Birliği'nden para alırdı, Batı'dan. Biz ne yapıyoruz? Biz de para alıyoruz. Para aldığımız için çok seviyoruz. Tabii başka nedenleri de var bunun aynı zamanda. Onlar üzerinden Suriye toprakları üzerinde bir alanı kontrol ediyoruz. Yine onlar üzerinden ucuz iş gücü şey yapıyoruz. E, sanayiye e, ucuz iş gücü sağlıyoruz. Yani patronlara ucuz iş gücü sağlıyoruz.
Ucuz demeyelim de abi, kayıt, kayıtsız abi, kayıtsız.
Anadolu'da çoban sağlıyoruz.
Kayıtsız, kayıtsız iş gücü diye mucize demeyeyim de.
Ne işte yani, ya vatandaşsa kayıtlıdır, vatandaş değilse kayıtsızdır. E zaten şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu demişti geçen gün, <laughs> aklıma geldi. iki milyon mülteci oy kullandı. Ya affedersin, götümüzü yırttık ya. Götümüzü yırttık, kıçımızı yırttık. Affedersin Ferit. iki milyon insan oy kullanacak. Erdoğan'ın adaylığı yasal değildir, anayasaya aykırıdır diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkilileri abartmayın o kadar. Ee, biz bilgi aldık. yüz iki yüz binmiş vatandaş olan dediler. Ne zaman akılları başına gelmiş? <laughs> Kemal Bey'in kurultayda gelmiş. Ya de git oradan ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya zarlar hileli.
Maalesef. Yani.
Erdoğan'ın adaylığı hileli. Ya baştan baksanıza, başka bir şey konuşmaya gerek yok. Erdoğan yaptığı anayasaya göre altı yıl önce halkın referandumuna sunduğu anayasaya göre aday olması engelli, anayasaya aykırı olmasına rağmen başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere hepsi kabul etti ya. Ne diyorlar? Bırak ya, zarlar, zar, zarlar hileliyse o, o masada kazanabilir misin Ferit? Hayra alamet değil. Bak Ferit, tarihe not düşüyorum. Herkes bir kenara yazsın lütfen. Komplo teorisini üzerinden de okumasın kimse lütfen. yedi Ekim Gazze olayı bir rastlantı değildir. Kurgulanmış bir olaydır. Ve yine yazın bir kenara, Marmara'daki o büyük İstanbul depremi denilen deprem olacaktır. O da, o deprem de tabii ki doğal bir deprem olarak hepimiz biliyoruz. Yani niye? Bir gün fay hattı kırılacak. Ama yazın bir kenara, o deprem doğal bir deprem olmayacak. Lütfen buradan kimileri ne oluyor Ali Tarakçı diye söylemesinden herkes, ben iki bin yirmi altıya dikkat çekiyorum. Tarihsel olarak Türkiye açısından. Lütfen herkes bir kenara yazsın sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, Volkan Yıldız, özellikle harpe bağlamıyorum. Harple ilgili o komplo teorisine asla inanmıyorum arkadaşlar. Başka bir şeyden söz ediyorum. Lütfen başka bir program konusu ama başka bir şeyden söz ediyorum. Bu harp, gemi falan hepsi hikaye arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Ben e, çok açık iki bin yirmi altıya dikkat çekiyorum. Aman dikkatli olun. Sadece Marmara'da yaşayan, İstanbul'da yaşayan herkes dikkatli olsun arkadaşlar.
Bu arada e, deprem konusuyla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Evet, bu ha, e, HAARP teknolojisi çok tartışılmıştı. altı Şubat Kahramanmaraş depreminden sonra da öyleydi. Ali abi de açıklamayı yaptı. Yani bahsettiğim konu o değil dedi. E, ister HAARP'la olsun, ister HAARP, HAARP'sız olsun bilmiyorum artık ama e, bir deprem, yani şimdi Dünya Savaşı'na gidiyoruz. Hatta Dünya Savaşı içerisindeyiz. Açık. E, ve Şu anda emperyal devletlerin kullandığı askeri, e, asgari teknolojilerin ne olduğunu bilmiyoruz. Ve onlar da söylemezler zaten. Şimdi daha geçtiğimiz hafta İsrail'de bazı basın yayın organlarında Türkiye'deki yeni depremleri bekliyoruz diye kapaklar yaptılar. Ve altı Şubat depremini de örnekler vererek Türk bayraklarıyla beraber Türkiye'deki yeni depremleri bekliyoruz dediler. E, tabii bu şu anda bir öngörü, bir komplo teorisi olarak da okuyabilirsiniz. Komplo kötü bir şey değildir. Yani öngörüsü yüksek insanların yapabileceği e, konulardır. E, ama garip olayların da olduğunu söyleyebiliriz ülkede. E, bizim de işimiz bu zaten. Bu olayları sorgulayacağız. Var mı, yok mu, ne oluyor e, diye. Adam orada e, İsrail'de yeni depremler bekliyoruz diye kapak yapacak medyası. Biz de bunu konuşmayacak mıyız yani? Kendi memleketimizde konuşacağız.